Menopoz dönemi diyorlar herhalde. Adet kesilmeleri bazen önce başlıyor, bazen geç kalıyor. Adet düzensizlikleri yaşıyorlar. Kadınların da baş belası bu.
Evet, bayanlar da bu tür rahatsızlıklara karşı bununla da ilgili çok güzel çalışmalar var. Nedir bu? Hayıt. Karabibere benzer. Türkiye'nin Akdeniz, Ege, Marmara bölgesinde yetişir.
Siz bunların ham maddelerini gösteriyorsunuz. Sonra da orada şeyleri var, bitki takviyeleri var değil mi?
Evet. Burada da şey var. Hayıt. Şurada ekstra kapsülü üretilmiş formül.
Hmm.
Bununla ilgili başta Almanlar, İngiliz, Fransız bir sürü millet bunun damlasını, drajesini, kapsülünü yapıyor.
Hı hı.
Adet öncesi ağrı, sancı, sızıyı, sinirsel gerginliği, stresi atıyor, rahatlatıyor kişi. Adet öncesi bazı bayanlarda hormon anormalliğinden dolayı östrojen hormonu yetersiz olursa gerilim, başlıyor huzursuzluk belli oluyor zaten hemen, tamam.
Stres, gerginlik ve huysuzluk da başlıyor değil mi?
Bu <laughs>
Perşembenin gelişi çarşambadan belli yani.
evet, kocası veya çocukları anlıyor, aman uzak duralım diyorlar. Gerilmeye başlıyor bayan. İşte bu tür rahatsızlığı olanlar için Hayıt Forte, bunun birleşiminde sadece hayıt değil, birçok bitki ekstraktı var. Bununla ilgili Almanya'da birçok klinik araştırması yapılmıştır. Mesela Profesör Doktor Feldman, Profesör Doktor Dittmar, Profesör Libil, Profesör Peters klinik araştırması yapmışlar, belgelemişler. Belge var, bilgi var. Klinik araştırması var.
Hmm.
İkinci bitki ise kadın otu. Türkçe karşılığı yok. Onun için kadın otu dedik. Neden? Çünkü Amerika'da yetişen, Amerika Birleşik Devletleri'nin güney eyaletinde yetişir. Latincesi Cimicifuga racemosa.
Hmm.
Türkçe karşılığı aslında kara yılan kökü. Fakat kara yılan kökü deyince bazı bayanlar diyor, aa ben onu kullanmam diyor. <laughs> Biz o nedenle kadın otu dedik. Kadın otu menopoza giren bayanlarda ateş basması, gerilim, stres olur. Yani 49-50 yaşlarında başlar. Bazılarında daha erken, bazılarında daha geç. Menopoza girdikten sonra problem yaşamaya başlarlar. Hormon anormalinden. Bu tür rahatsızlığı olanlar için çok çok etkili ve hiçbir yan etkisi yok.
Hocam.